Ne zaman şu mahalleye yeni bir köpek düşse, benim yüreğime de aynı anda bir ağırlık düşer. Bak, samimi söylüyorum, artık psikolojim bozuldu. Geçen gün mahalleye bir kangal geldi. Dişleriyle gülümseyen cinslerden. Adı da Tako'ymuş. Allah seni ne yapmasın. İlk gün benden mama istedi. Verdik. Misafir dedik. Gönlümüz geniş. İkinci gün benim oturduğum gölgele çöktü. Üçüncü gün ben ayağa kalktım diye höh yaptı. Sinirimden tüy döktüm. Dördüncü gün annemle vedalaştım. Çünkü galiba artık benim bu mahallede ömrüm uzun değil. Bak, bir şey diyeceğim ama kırılma. Bunlar biz gibi değil. Biz tırmalayıp geçeriz. Bunlar kuyruk sallayıp dost gibi yaklaşır, sonra bacağını yalar, sonra hayatını. Ben diyorum ki yetkililer çıksın, açıklama yapsın. Bu mahallede kaç kediye yer var, kaç köpeğe alan kalmış, açık açık konuşalım. Gece gidecektim çöpün oraya. Baktım Tako orada yatıyor. Çöplere öz çekim yapıyor. Selfie çekmiş, üstüne de "Sokakta stil sahibi olmak ayrı bir klas" yazmış. Ben de orada usulca döndüm arkama, kendi gölgeme bile selam vermeden eve yürüdüm. O gün bugündür mama değil gurur yiyorum bir tanem.